Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 9. sınıf edebiyat videolarına başlıyoruz ve bu videomuzda neler var Onur Hocam?
Hocam öncelikle öğrencilerimize liseye hoş geldiniz diyoruz ve edebiyat dersine de hoş geldin diyoruz. Bu videoda nelerden bahsedeceğiz hocam? Tabii ki ilk ders olduğu için, lisenin ilk dersi olduğu için edebiyat nedir? Biraz onun üzerine konuşacağız. Edebiyatın bilim ve güzel sanatlarla ilişkisine değineceğiz ve metinlerin sınıflandırılması üzerine de konuşacağız hocam. Evet Vural hocam, dersimiz edebiyat. İlk konumuz edebiyat nedir?
Hı hı.
Sence edebiyat nedir hocam? Edebiyat deyince aklına ilk ne geliyor?
Söz sanatı.
Hani kuşlar, ağaçlar, sanat geliyor değil mi?
Süper söyledim yalnız. <laughs> Hı hı, evet.
Estetik geliyor, yazı geliyor, roman geliyor, şiir geliyor, hikaye geliyor, onlar geliyor değil mi? Peki edebiyatın tanımı neymiş? İstersen bir bakalım. Duyguları, düşünceleri, olayları söz veya yazı ile, buraya dikkat.
Hı hı.
Demek ki sözlü edebiyat da olabiliyor hocam, yazılı edebiyat da olabiliyor. Buraya dikkat arkadaşlar. Güzel yani estetik ve etkili biçimde anlatma sanatına ne denir gençler? Edebiyat denir.
Hı hı.
Tabii edebiyatın pek çok tanımı var. Öznel tanımlar da var. Her sanatçının, her yazarın edebiyat tanımı birbirinden farklı olabilir ama genel itibariyle edebiyatın tanımı budur. Ve edebiyatın malzemesi nedir?
Dil.
Dildir. Değil mi hocam? Yani biz aslında edebiyatla neye şekil veriyoruz hocam? Dile, söze şekil veriyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimiz bunu unutmasın. Edebiyat kavramı Fransızca'da yani Batı'da ne olarak karşılanıyor biliyor musun hocam? Literature. Yani literatür.
Hı hı.
Bu literatür sözcüğünü günlük hayatta duyuyorsunuz değil mi? Literatüre geçti, literatür. Literatür edebiyat demektir arkadaşlar. Batılılar tarafından kullanılan sözcük literatür. Peki bizde durum ne? Edebiyat sözcüğünü biz ilk ne zaman kullandık? Ne zaman yaygınlaşmaya başladı? Daha önce hocam divan edebiyatı döneminde edebiyatı karşılayan kavram şiir ve inşaydı. Şiir zaten belli. İnşa ise düz yazı demektir hocam.
Hı hı.
Süslü düz yazı. Dolayısıyla edebiyat yerine ne kullanıyordu insanlar? Şiir ve inşa söz grubunu kullanıyordu. Ama daha sonra Şinasi, ki bu Tanzimat dönemi sanatçısıdır arkadaşlar, İlk defa lenni edep diye bir kavram ortaya koyuyor. Yani ahlak öğreten, iyi öğreten anlamda ki edep oradan gelir zaten.
Hı hı.
Daha sonra bununla beraber edebiyat sözcüğü de yaygınlaşmaya başlıyor.
Başladı.
Hatta Türkiye'deki ilk edebiyat kitabını yazan Recaizade Mahmut Ekrem'in bir kitabı var. Talimi Edebiyat. Daha sonra Namık Kemal Lisan Osmanlı'nın edebiyatı hakkında bazı mülazatı şamildir diyor ve edebiyat sözcüğü yaygınlaşıyor.
Hı hı. Evet.
Evet.
Sonra ders adı oluyor.
<laughs> Evet. Şimdi tabii ki Türk Edebiyatı'nın dönemleri. Şimdi kısaca bahsedeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin, lise uzun. Bunların tamamını tek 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 anlatacağız sizlere. Ama şöyle Türk Edebiyatı'mızın dönemlerine bir bakacak olursak İslamiyet öncesi, İslamiyet etkisi ve Batı etkisi olmak üzere üçe ayrılıyor değerli gençler. İslamiyet öncesinde sözlü dönem ve yazılı dönem, İslamiyet etkisinde divan edebiyatı ve halk edebiyatı, Batı etkisinde ise Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecrati, Milli Edebiyat, Cumhuriyet dönemi var. Bu yazılılarda şöyle gelebilir hocam öğrencilerimizin karşısına.
Öğretmenler der ki Türk Edebiyatı'nın dönemlerini gösteren tabloyu çizin diyebilir.
Hmm.
Sadece bu anlamda sorabilir. Özellikleri değil ama bu tabloyu, ayrımları sizden isteyebilir öğretmeniniz gençler. Oraya dikkat.
Yıllarını da isterler herhalde.
Tabii onlara da dikkat etsinler.
Yılları bilmek lazım.
Geliyoruz edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisine. Şimdi edebiyat bilim midir, sanat mıdır hocam?
İkisi de olabilir. Yani ağırlık olarak sanattır ama bilime de yön verdiği yerler olabilir.
Yok, edebiyat net bir şekilde sanattır hocam.
Sanattır.
Biraz sonra zaten güzel sanatlara etkileyebilir.
Hayır ama edebiyat eserlerinde mesela tarihe falan ışık tutar.
Ona geçeceğiz zaten. Tabii o etkileyebilir ama sonuç itibariyle edebiyat bir sanat dalıdır.
Evet.
Şimdi edebiyatın konusu nedir hocam?
İnsan.
İnsandır. Yani insana dair her şey edebiyatta konu olur. İnsanın sevinçleri, acıları, üzüntüleri tamamını biz nerede görebiliyoruz arkadaşlar? Edebi eserlerde görüyoruz. Dolayısıyla da insanın psikolojisi, sosyal yaşamı, doğal çevresi, ekonomik, siyasi, tarihsel olaylar karşısındaki tavrıyla insan edebi eserlerde ne yapılır? Anlatılır. İşte edebiyat bu yönüyle başta sosyal bilimler olmak üzere, biraz sonra değineceğiz hocam, pek çok bilimle ilişki içerisindedir ve onlardan ne yapar?
Hı hı.
Yararlanır.
Yararlanır.
Ama sizin de dediğiniz gibi onlar da bizden ne yapabiliyor?
Yararlanır.
Yararlanabiliyor. Edebiyat bilimlerden yararlandığı gibi kendisi de diğer bilimlere fayda sağlayabilir.
Hı hı.
Peki Vural Hocam, edebiyatın en çok ilişki içerisinde olduğu bilimler nelerdir ki? Bunlar sosyal bilimlerdir aslında. Yani daha çok beşeri, insan odaklı bilimlerdir.
Hı hı.
İşte tarih, coğrafya, psikoloji, sosyoloji, felsefe gibi. Şimdi bunları şöyle bir yorumlayalım ki sınavlarda bu yorum kısmı da öğrencilere sorulabilir. Mesela edebiyat ve tarih arasında nasıl bir ilişki olabilir?
Genellikle romanlara baktığımızda bulunduğu tarihi anlatan romanlar oluyor. Mesela işte Halide Edip Adıvar'ın romanları olsun.
Evet, yani sonuç itibariyle şöyle bir durumdan söz edebiliriz değil mi?
İşte
Tarihteki olaylar, orada yaşananlar sanatçıları etkileyebilir. Sanatçılar da bu tarihi olayları edebi eserlerde ne yapabilir? Yansıtabilir. Dolayısıyla
mesela günümüz romanlarında özür diliyorum lafınızı kestim. Virüsle ilgili romanlar türemeye başlar yakında.
tabii ki mesela şimdi bak günümüzde dediğin çok doğru hocam.
Çünkü
Güzel bir örnek oldu. Şu an dünyayı kasıp kavuran bir virüs salgını var.
hı hı.
Bundan 20 yıl sonra, 30 yıl sonra bu dönemi anlatan romanlar ne yapılacaktır?
Hı hı.
Yazılacaktır.
Çıkacaktır. Evet.
Dolayısıyla orada edebiyat tarihten ne yapacaktır? Etkilenecektir.
Etkilenecektir.
Peki tarih edebiyattan etkilenir mi?
Eklenir.
Etkilenir. Bu sefer de edebi eserler, özellikle daha geçmiş zamanlarda yazılan edebi eserler de tarihe kaynaklık edebilir. Yani bir tarih araştırmacısı o dönemin eserlerini inceleyerek o dönem hakkında da bilgi ne yapabilir hocam? Edinebilir. Sıkı bir ilişki vardır edebiyatla tarih arasında. Edebiyatta coğrafya. Şimdi tabii ki edebiyatta anlatıldığı zaman olaylar havada geçmiyor. Bir yerde geçiyor değil mi? İşte coğrafya bilimi zaten nedir? İşte ülkeler, yaşamlar, onları inceliyor, çevreyi inceliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla edebi eserlerde coğrafya biliminden ne yapılabilir? Yararlanabilir. Betimlemeler yapılırken, açıklamalar yapılırken coğrafya bilimi edebiyatı ne yapar hocam? Etkiler.
Bir de deniz kenarında yaşayan birinin yazacağı roman hissiyatıyla ya da şiirle Dağda göçebe olarak belki de yaşayan birisinin yazdığı eser farklı olur.
Tabii ki orada şöyle bir durum da ortaya çıkıyor. O coğrafi yerin insan psikolojisine etkisi, onun da edebiyata etkisi anlamında olabilir.
Etkisi.
Edebiyat psikoloji ki bence en çok, yani tarihte çok iç içe ama edebiyatla en çok ilgili olan bilim dalı psikoloji. Neden?
Hı hı.
Çünkü edebiyat kimi anlatıyordu? İnsanı anlatıyordu. Dolayısıyla edebi eserlerde daha çok biz aslında okuduğumuz insanların, oradaki kahramanların psikolojilerini, iç dünyalarını, onları da görebiliyoruz değil mi hocam? Dolayısıyla arkadaşlar bir yazar <clears throat> eserini oluştururken kahramanların iç dünyalarını bize aktarmaya çalışırken neyden etkilenecektir hocam?
Psikoloji.
Psikoloji biliminden etkilenecektir ki özellikle 20. yüzyıldan sonra bu etki çok daha arttı hocam. Modern, postmodern romanlarda psikolojinin etkisi edebi eserlere çok fazla girdi.
Hı hı.
Gençler bunu da söyleyelim. Edebiyat, sosyoloji. Sosyoloji nedir hocam? Toplum bilimdir.
Toplum bilimi.
Şimdi hep birbiriyle alakalı aslında.
Evet.
Şimdi insan tek başına yaşayabilir mi hocam? İnsan toplumsal bir varlıktır.
Yani.
Toplum içindedir. Örf, adet, gelenek, yaşayış tarzı, bunlar hepsi neyin alanıdır? Sosyolojinin.
Hı hı.
Şimdi edebi eserlerde insan tek başına anlatılamayacağına göre içinde bulunduğu toplumla beraber anlatılıyor. Oradaki töreler, gelenekler, kurallar, bunlar da edebi eserlere ne yapıyor? Yansıyor. Bunu yaparken edebiyatçı neyden etkileniyor? Sosyolojiden etkileniyor. Edebiyat felsefe. Zaten felsefe çok geniş bir kavram değil mi?
Hı hı.
Bilme, düşünme, sorgulama ve tarih sürecinde bir sürü filozof var. Onların görüşleri tüm insanları, aydınları ne yapıyor? Etkiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla edebiyatçıları da yazarları da ne yapıyor hocam?
Etkiliyor.
Etkiliyor. Tabi burada daha çok sosyal bilimleri verdik ama mesela edebiyat matematikten etkilenemez mi?
Tarihler kullanıyordur sıklıkla. Bazı şeyler var ya da konu itibariyle etkilenebilir.
Ha tabii ki konu itibariyle bakın bunun ucu bucağı yok hocam. Yani edebiyat her bilimden etkilenebilir.
Hı hı.
Kimyadan da etkilenebilir. Yani mesela eseri diyelim ki Paulo Coelho'nun Simyacı diye bir eseri var.
Evet.
Mesela biz o kitabı okuduğumuz zaman aslında o simya ilmi, ki simya biliyorsun kimyanın kökenidir, bilgiler edinebiliyoruz.
Hı hı.
Ya da konu itibariyle matematikçinin bir hayatı kurgulanmıştır.
Evet.
Orada matematiksel terimler edebi eser içerisine girebilir.
Hı hı.
Yani sonuç
Hatta adam sorabilir de yazar, danışabilir de belki de bir matematikçiye bilgi alabilir.
Tabii ki, tabii ki. Yani o anlamda gençler edebiyatın neredeyse etkilenmeyeceği bilim dalı yoktur.
Yok.
Ama daha çok sosyal bilimlerden etkilenir.
Hı hı.
Yeni düşüncelerin oluşması, düşüncelerin başkalarına dille aktarılması bakımından buraya dikkat, dil ve bilim arasında çok sıkı bir bağ vardır. Buraya da dikkat. Yani sonuç itibariyle aslında bilimin tamamı da edebiyattan etkileniyor.
Hı hı.
Çünkü dil gerekiyor değil mi hocam? Bir şeyler aktarabilmek için burada demek istediğimiz o dil ve bilim arasında çok sıkı bir bağ var. Bakın şuraya bir mercek attım. Hocam bu çok önemli bir kavram. Öğretmenler yazılıda bunu sorabilir.
Burada ne demişiz? Dil kültürün taşıyıcısıdır.
Taşıyıcısıdır.
Bunu bir aktaralım hocam, bir yorumunu yapalım. Kültür nedir? Geçmişten günümüze kadar insan topluluklarının biriktirdikleridir. Değil mi?
Evet.
Faaliyetleridir, sanatlarıdır, yaşamlarıdır, töreleridir. Şimdi biz bu kültürü, medeniyeti neyle taşıyoruz?
Dille.
Dille taşıyoruz. Dil olmasa bundan binlerce yıl önce yaşanmış, yüzlerce yıl önce yaşanmış şeyleri biz üzerine bir şeyler katarak getirebilir miyiz hocam?
Hayır.
Olmaz. Bu çok önemli gençler. Dil kültürün taşıyıcısıdır.
Evet.
Geldik güzel sanatlara hocam.
Hı hı.
Şimdi güzel sanatlar, insanlar çağlar boyunca estetiğin peşinde koşmuşlardır. Estetik demek ne demek hocam? Güzel demektir.
Göze hoş gelen.
Evet. Ve dolayısıyla da insanlar söze güzellik katmaya çalışmışlar. Sese güzellik katmaya çalışmışlar. Renklere, maddelere, yaşadıkları mekanlara güzel şekiller vermeye çalışmışlardır.
Hı hı.
İnsanlığın estetik olanı oluşturma çabası da neyi meydana getirmiştir? Güzel sanatları meydana getirmiştir. Ve edebiyat da güzel sanatların bir koludur. Edebiyatın malzemesi nedir? Dildir.
Dil.
Dolayısıyla edebiyatta da aslında neye şekil verilmeye çalışılıyor? Dile şekil verilmeye çalışıyor hocam. Güzel sanatların sınıflandırılması çok önemli tablo. Banko soru gelecek buradan hocam.
Hı hı.
Yani 9. sınıfın ilk yazılısında buradan kesin soru gelecek. Dikkatli olun. Şimdi hocam güzel sanatları bu anlamda biz 3 ana gruba ayırıyoruz. Görsel sanatlar ki bunun diğer adı ne?
Plastik.
Plastik sanatlar. Fonetik sanatlar, diğer adı ne hocam?
İşitsel.
İşitsel sanatlar. Dramatik sanatlar, diğer adı ne?
Ritmik.
Ritmik sanatlar. Şimdi görsel sanatlarda insanlar neye biçim vermeye çalışıyor? Maddeye.
Madde.
Somut bir madde var, bir görüntü var, ona şekil vermeye çalışıyor.
Hı hı.
Peki görsel sanatların en önemlileri nedir? Heykel. Ne yapıyoruz? Demire, tunca, gümüşe, onlara şekil vererek kayaya heykeller yapıyoruz değil mi?
Hı hı.
Mimari, betona şekil veriyoruz değil mi? Resim, orada ne yapıyoruz? Görüntülere şekil veriyoruz.
Hı hı.
Tabloya, oradaki kağıda şekil vermeye çalışıyoruz. Kabartma sanatı, hat, güzel yazı, minyatür yine Osmanlı dönemindeki o resim sanatıdır. Tezhip, bunların hepsi yazıyla alakalı.
Hı hı.
Oradaki güzel yazıların ortaya çıkartılması sanatıdır değerli gençler. Dolayısıyla hatta Ebru buna katabiliriz.
Hı hı.
Bunlar nedir hocam? Görsel sanatlardır.
Görsel sanatlar.
Fonetik ise işitsel sanatlardır. Mesela burada en önemli iki tür edebiyat ve müziktir. Şimdi burada edebiyata öğrenci şöyle diyebilir.
Hı hı.
Ya edebiyatı işitiyor muyuz? Öyle düşünmesinler. Tamam yazıyoruz ama sonuç itibariyle o okunuyor. İşitmeyle aslında aktarılıyor.
Tabii şiiri duyduğunda bazen mest olabiliyorsun.
İşitmeyle alakası. Tabii tabii. Bir de okuduğumuz zaman bile aslında yine bir işitme var. Yani kendimiz onu içimizden de okuyoruz. Tabii işitsel.
Seslendiriyoruz.
Onun için edebiyat işitsel, yani fonetik bir sanattır. Bunu unutmayın. Müzik zaten adı üzerinde işitsel bir sanattır. Bu arada edebiyatla müzik arasında da bu anlamda çok sıkı bir ilişki vardır.
Hı hı.
Aslında hocam şarkıların tamamı şiirdir.
Evet.
Yani şiir onu sonra müzik haline getiriliyor. Bu anlamda çok sıkı bir ilişki vardır.
Dramatik yani ritmik sanatlarda ise insan neye biçim vermeye çalışıyor hocam?
Harekete.
Harekete biçim vermeye çalışıyor. İşte opera hareketler var.
Hı hı.
Bale, dans, tiyatro, sinema gibi güzel sanatlarda nedir?
Hmm.
Dramatik sanatlardır. Burada tabii ki en önemlisi nedir hocam? Tiyatrodur. Yani dramatik sanatlarda en önemlisi tiyatro olarak karşımıza çıkıyor.
Çakışmaları var. Yani operada da müzik var ya da balede de müzik var ama evet.
Tabii ki bir de iç içe geçiyor. Birbirinden faydalanıyorlar. Mesela müzikte de edebiyat var gibi arkadaşlar.
Hı hı.
Burada sınavda şöyle çıkabilir. Öğretmenler hocam böyle verir, karşısını boş bırakır. Mesela buradaki sanatlar hangisine ait?
Görsel, fonetik.
Görsel, fonetik, dramatik gibi çıkabilir. Buraya dikkat, çok önemli bir tablo. Sanat ve zanaat arasındaki farkı vereceğiz hocam. Şimdi bir sanat eserleri var, bir de zanaat var. Tabii maalesef günümüzde o zanaat biraz zayıfladı, değil mi?
Hı hı.
Zanaat deyince aklımıza ne geliyor? Benim aklıma hep şey geliyor.
Esnaflar gelir.
Telkariler, hani böyle işlemeler, değil mi?
Ha, evet.
Böyle ferforjeler, ayakkabı.
Ayakkabı yapan adamlar.
Yani sonuç itibariyle bir zanaat, değil mi?
Hı?
Şimdi peki sanat ve zanaat arasında ne gibi farklar var? Önce ortak yönlerini verelim. Her ikisi de el emeği ister. Yani bir sanat eseri ortaya çıkarttığınızda da, zanaat olarak bir ürün ortaya çıkarttığınızda da el emeği kesin koymak zorundasınız. İki, her ikisinde de beceri vardır. Ben de olmayan. Ben mesela <laughs> sanatçı da olamam, zanaatçı da olamam. Ben kendimi biliyorum. Ama mesela işte orada zanaatta bir telkari, orada gümüşe bir şekil verirken, altına şekil verirken bir beceri lazım. Beceri olmadan olmaz. Her ikisi de ne oluşturur? Biçim oluşturur.
Biçim.
Yani sanatın sonunda da ortaya bir şey çıkar, zanaatın sonunda da ortaya bir şey çıkar. Peki sanatla zanaat arasındaki fark nedir? Şimdi ona değinelim hocam. Şimdi sanat eserinin benzeri yoktur. Biriciktir.
Doğru.
Bir kere yapılır. Mesela burada öğrenciler şunu diyor. Hocam adam ressam yapmış. Aynısından yine yapıyorlar. Olmaz.
Aynısı olmaz o.
Aynısı olmaz. Oradaki fırça darbesindeki farklılık bile şey yapar.
Hı hı.
Onun için bu Picasso'nun ya da şeylerin eserleri milyon dolarlara satılıyor. Aynısını yapabilirsin.
Benzerini yapamıyorsun.
Yaparsın, şey çıktısını da alabilirsin, <laughs> değil mi?
Açısını
Ama bak o özellik farklı gençler. Sanat eseri biriciktir.
Hı hı.
Benzeri yoktur. Ama zanaatta pek çok benzeri vardır. Çünkü hani fayda yönelik olduğu için aynı mesela diyelim ki bir süslemeli bir şey düşün.
Güğüm yapıyor mesela.
Yani güğüm yapıyor. Aynısını yapıyor.
Aynısından bir sürü yapabilir.
Onun benzeri var. Maddi beklentiden uzaktır. Yani aslında sanatçı eserini ortaya koyarken maddi bir beklenti içerisinde olmaz. Tabi burada hemen şu gelebilir. Hocam adamın kaset çıkartıyor, CD çıkartıyor, milyonlarca lira kazanıyor. Efendim resim yapıyor, milyonlarca lira kazanıyor. Roman yazıyor, milyonlarca lira kazanıyor. Tamam ama ilk yazılış amacı o değil. O olduğu zaman zaten sanat olmaz.
Hı hı.
O zaten sırıtır, başarılı olmaz.
Evet.
Yani burada önemli olan ortaya bir eser çıkartmaktır. Maddi beklenti yoktur.
Hı hı.
Ama zanaatçı adam ekmeğinin peşinde hocam. <laughs> Yani adam şimdi orada bir telkari, bir güğüm yaptığı zaman, bir ayakkabı, özel tasarımlı bir ayakkabı yaptığı zaman maddi beklentisi elbette vardır.
Olmak zorunda.
Onu satacak ve geçimini sağlayacak.
Yaratıcılık ön plandadır. Yani sanatta yaratıcılık daha ön planda.
Hı hı.
Yeni bir şey ortaya koyman lazım. Zanaatta da tabii ki yaratıcılık var ama daha çok ne ön planda? Ustalık.
Ürün güzel olsun, sağlam olsun.
Yaptıkça tabii yaptıkça yaptıkça ustalaşıyorsun. Sanatta güzellik amacı güdülür. Yani estetik ön plandadır.
Hı hı.
Zanaatta tabii ki zanaatçı da ortaya koyduğu ürünün güzel olmasını ister. O ayrı mesele ama daha çok ne vardır? Fayda vardır. Mesela faydadan kastım şu hocam. Diyelim ki bir sandalye yapılıyor zanaatçı. Yani kendisi uğraşıyor böyle değişik şekillerle ama tamam güzellik var ama orada esas mesele birinin oraya oturması. Yani bir fayda kullanacak. Yani zanaat eserleri güğüm yapıyorsa kullanacak.
Hı hı. Delik deşik yapmış böyle estetik duruyor ama su koyamıyor ki içine.
He. Tabii. Kazan yapıyorsa kullanacağız. Anlatabildim mi? Yani onun için fayda ön plandadır. Anladık mı hocam sanat zanaat farkını?
Evet. Evet.
Bu da sınavda çıkabilir. Şimdi geliyoruz metinlerin sınıflandırılması kısmına. Bir yazıyı şekil, anlatım ve noktalama özellikleriyle oluşturan kelimelerin bütününe ne denir?
Metin.
Metin denir. Mesela bu da bir metindir hocam. Deminden beri anlattım.
Hı hı.
Her şey nedir? Yazılı olan her şey aslında nedir gençler? Metindir. İnsanlarda zevk uyandırmak için ortaya konan yazılara ise edebi metin denir.
Edebi metin
Yani her yazı metindir ama her yazı edebi metin değildir arkadaşlar.
değildir.
Yani normal öğretici metinlerle edebi metinler birbirinden farklıdır.
Ayırmak lazım.
Peki bu farkı nasıl ortaya koyacağız? Bu da sorularda çıkar. Edebi metinle öğretici metinler arasındaki farklar. Edebi metin gerçekler kurgulanarak anlatılır. Kurgulanmak demek ne demektir hocam? Kurgu. Yani bir gerçek var. Tabii ki normalde yaşanabilir bir olay var. Ama sanatçı, yazar onu kendi beyninde kurguluyor. Farklı bir dünya oluşturuyor ve bunu bize yansıtıyor.
İlgi çekecek dramatik bir yapıya büründürüyor onu, bize veriyor.
Tabii tabii yani tabii ki işte o kurgu olması lazım. Nerede?
Hı hı.
Edebi metinde. Öğretici metinde ise gerçekler olduğu gibi ne yapılır? Anlatılır. <coughs> Mesela tarihi metinleri düşün hocam. Mesela savaş anlatılıyor. Direkt anlatılır. Ya da coğrafyayla ilgili bilgi veren metinleri düşün. İşte matematikle ilgili bir makale düşün.
Hı hı.
Bilgi aktarılıyor. Gerçekler. Edebi metinde okura edebi zevk verme amacıyla yazılır. Yani orada bir sanat var. Edebi zevk var.
Hı hı.
Orada işte kullanılan sözcükler, sanatlar, o bize ne yapması lazım? Edebi zevk vermesi lazım. Ama öğretici metinlerin amacı nedir?
Okuru bilgilendirmek.
Bilgilendirme. Bilgilendirme. Yani ben orada bir atıyorum depremlerle alakalı bir yazı kaleme aldım. Orada senin bilgilenmeni istiyorum. Benim amacım orada sana direkt ne yapmak? Bilgi vermek.
Bilgi
Üslup ve anlatım kaygısı ön plandadır. Niye? Sanat. Yani tutup da böyle direkt hiçbir şeye dikkat etmeden yazıldığında edebi metin olur mu hocam? Biz orada bir hoşluk, güzellik görmemiz lazım. Dolayısıyla üslup ve anlatım kaygısı ön planda nerede? Edebi metinlerde.
Hı hı.
Öğretici metinlerde ise düşünceler mümkün olduğu kadar kısa ve kesin ifadelerle dile getirilir. Çünkü amaç bilgi vermektir.
Evet.
Lagaluga yapmaz. Direkt bize bilgiyi ne yapar? Verir. Edebi metinlerde dil şiirsel işlevde kullanılır. Şimdi burada şiirsel işlevde gençler kafanız karışmasın. Şiirsel işlev demek şiir şeklinde yazacak anlamda değil. Şiirsel işlev demek sanatlı, duyguları ön plana çıkartan.
Hissiyat çıkartan.
Ha, o anlamda oraya dikkat edin. Ama öğretici metinlerde dil Göndergesel işlevde kullanılır. Göndergesel işlev demek hocam bilgi verme işleviyle kullanılır. Ve bu anlamda peki biz metinleri nasıl sınıflandırıyoruz? Aslında bunun çok büyük bir tablosu var. Burada yaptığımız zaman çok küçük duracaktı. Parçalayarak hocam biz bunu öğrencilerimize anlatacağız. Metinlerin sınıflandırılmasında bir kere iki ana tür var. Sözlü anlatım, yazılı anlatım.
Hı hı.
Yani aslında edebiyat sözlü de yapılabilirdi, değil mi? Yazılı da yapılabilirdi ya da sanat. Şimdi burada sözlü anlatım türleri de var, yazılı anlatım türleri de var. Sözlü anlatım türleri röportaj, mülakat, münazara, söylev, panel, forum, açık oturum, sempozyum ve konferanstır.
Hı hı.
Yani bunlar aslında ilk başta <clears throat> sözlü olarak yapılır. Öğrenci şunu diyebilir, röportaj yazıya geçirilmiyor mu? Ya da işte bir söylev, mesela Atatürk'ün nutku değil mi?
Hı hı.
Kitap haline getirilebilir. Orada sıkıntı yok ama ilk itibariyle bunlar nasıl anlatımdır? Sözlü anlatımdır.
Sözlü.
Yazılı anlatım ise arkadaşlar kendi arasında ikiye ayrılır. Demin orada farkı vermiştik. Sanatsal metinler yani kurmaca metinler ve nedir hocam?
Öğretici metinler.
Öğretici metinler.
Hoppa.
Haydi bakalım. Burada şuraya dikkat ediniz. Sanatsal metinler de hocam kendi arasında ikiye ayrılıyor. Öğrenciler şuraya dikkat etsinler. Bir, coşku ve heyecan dile getiren metin var. Diğer tarafta ne var? Olay çevresinde oluşan metinler var. Bak, coşku ve heyecan dile getiren metinin karşılığı sadece nedir?
Şiir.
Şiirdir.
Bu kadar.
Yani coşku ve heyecan dile getiren metin der demez aklınıza ne gelecek? Şiir gelecek.
Şiir.
Olay çevresinde oluşan metinler ise adı üzerinde hocam bu metinlerde bir olay anlatılır. Giriş, gelişme, sonuç, hareket, oraya gitti, buraya gitti.
Hı hı.
Bunun üzerine kurgulanır eser.
Hı hı.
Ve bu eserler de kendi arasında ikiye ayrılıyor. Yani olay çevresinde oluşan metinler. Biz olayı ya göstererek anlatırız ya da direkt anlatırız. Olay üzerinden gideriz. Şimdi göstermeye bağlı metin dediğim şu hocam. Orada şimdi tiyatro olduğunu anlayacaksın. Bir olay var değil mi? Olayı aktarıyor edebi metinde. Ama biz o olayı görüyoruz. Karşımızda canlandırılıyor.
Ama neden metin diyoruz biz buna?
Ha tabii ki o metin haline getiriyor.
Yazılıyor ilk önce, o yüzden mi?
Sonra onun metni de var zaten ama tabii.
Bu sanat kısmı o zaman. Yani tiyatro eserinin senaryosu neyse bir yazarsın ondan sonra.
Tabii ki zaten sanatsal metinlerin şeyi doğal olarak o metni biz okumuyoruz, görüyoruz aslında.
Tamam.
Yani o tabii ki onlar okuyor ve ona bunun göstermeye bağlı metnin en önemli türü nedir arkadaşlar?
Doğru. Tiyatro.
Tiyatrodur. Tiyatronun da alt başlıkları var. İşte modern tiyatroda trajedi, komedi, dram gibi. Geleneksel tiyatro dediğimiz Türk halk tiyatrosunda Karagöz, Meddah, orta oyunu. Bunlar göstermeye bağlı metnin çeşitleridir.
Hı hı.
Tamam mı hocam? Anlatmaya bağlı metin ise anlatıyor doğal olarak fable, masal, hikaye, halk hikayesi, roman. Bunların hepsi de nedir hocam? Anlatmaya bağlı metinlerdir.
Metinler.
Tabii şimdi biz burada gençler gösteriyoruz. Bunlar ilerleyen şeylerde tek tek tane tane anlatılacak. Şu an ayrıntısını gösteriyoruz. Öğretici metinler ise, öğretici metin neydi hocam? Bilgi veren metinler.
Hı hı.
Öğretici metinler ise kendi arasında ikiye ayrılıyor. Kişisel hayatı konu alanlar, gazete çevresinde oluşanlar. Mesela mektup, değil mi? İnsanların hayatlarıyla alakalı birbirine yazdıkları mektuplar. Günlük, anı, biyografi, otobiyografi, gezi yazısı, bunlar kişisel hayattan kaynaklı olarak oluşturulan metinlerdir.
Hı hı.
Ama eleştiri, makale, deneme, fıkra, haber yazısı, sohbet, bunlar ise gazeteyle beraber giren türlerdir. Daha çok gazetelerde, dergilerde yayınlanır.
Hı hı.
Bunlara da gazete çevresinde oluşan metinler diyoruz gençler.
Edebiyat deyince aklımıza bir kitap, roman geliyor ama çok o kadar da basit değilmiş. Çok fazla detayları var.
Ama korkmasınlar, tane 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 anlatacağız.
Hepsini öğreteceğiz. Ne yapıyorsunuz? Eğer abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Yakında yeni videolar geliyor.